Herkese tekrardan merhaba sevgili dostlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Last Day'de e, raid yapacağız. E, normalde ben bayağıdır raid yapıyorum ama çok fazla raid videosu gelmiyor. E, bunun sebebi e, çıkan base'lerin kötü olması. E, yani bu raid'den önce bir dört beş tane daha raid yapmıştım ama hep böyle odundur, taştır falan böyle değişik değişik itemler çıktığı için, güzel bir şey çıkmadığı için e, video kaydına almıyordum. E, eğer istiyorsanız e, böyle müzik eşliğinde kanala sunarım. E, ama ne bileyim, çok daha önemli değil açıkçası kötü çıkan raidler, ne de olsa güzel eşya çıkmıyor. E, pek e, sizin için eğlenceli olacağını düşünmüyorum. E, ama güzel çıkan raidleri e, böyle video kaydına alacağım. E, şimdi raid'i yapmadan önce şöyle size bir yemek tarifi vereyim. Eragon'dan size güzel yemek tarifleri. Evet. E, bir tane yeşil balık, bir tane de sarı balıktan e, kitchen stove'a koyarsanız e, size on beş dakikalığına, tabii ben gümüş nadirlikte yaptığım için on beş dakika oldu. E, sanırsam altında yirmi dakika, bronzda da on dakika oluyor. Tam emin değilim ama galiba. Eğer bu yemeği yapıp yerseniz e, raid'de e, daha az ses çıkıyormuş. Öyle diyor. Tabii ne kadar etkili bilmiyorum. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Daha sonrasında raid'imize gidelim. E, motorumuzu alalım ve yolumuza çıkalım. E, bir sürü C D R'düm var ama şöyle bir büyük taş base'im. Aa bak bunun içi doluymuş ha. İyi ki bakmışım. E, en son nereye gittim ki hiç hatırlamıyorum ama. Hemen şöyle e, depomuzu boşaltalım. Vaktimiz iyi olur. Sandık boştu galiba. Şuraya atayım hızlıca. Daha sonrasında mekanımıza gidelim. Bu arada arkadaşlar, e, daha fazla Last Day videosu gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. E, yorumlar kısmında belirterek ve videoyu beğenerek, e, bunu bana gösterebilirsiniz. Sizden ne kadar çok istek gelirse o kadar hızlı bir şekilde video atmaya çalışıyorum. Şöyle kafamda güzel video fikirleri var bu arada. Birkaçının spoilerını vereyim. Ee, Bunker Bravo videoları var kafamda. Ee, daha sonra Blackport P D ile alakalı birkaç video var. Bakalım. Şöyle base'imiz adı DenchiS'miş. Öyle bir şey sanırsam.
Base'imize gidelim. Tabi e, base'i YouTube'dan araştırdım. YouTube'a işte Last Day on Earth Raid, e, DenchiS falan yazarsanız daha önceden e, videosunu çeken kişilerden base'in içini görebilirsiniz. E, kimileri yorumda yazıyor işte içindeki eş, çıkan eşyaları nereden biliyorsun, kahin misin lan <laughs> falan diyenler olabiliyor. E, tabi YouTube'dan araştırıp giriyorum. Daha önceden girenlerin videolarını izleyerek. Tabi videosunu çeken olmadıysa o zaman yapacağınız bir şey yok. Kendiniz e, e, keşfedeceksiniz artık. Zaten aslında normalde bu. E, hep izlediğim kişiler buradan giriyordu. Ben de şuradan gireceğim. C dördümüzü koyduk. İlk dalga geldi mi? Gelmedi galiba. E, burada bayağı bir zırh var. Ben bu zırhlardan giyeceğim. Ama eve sadece SWAT armorları götüreceğim. Şöyle seni kıralım. Evet, zombiler geldi sanırsam. Geldiler mi? Aynen. Şöyle yapalım. Bir kısmı gelsin sadece yanımıza. Bir kısmı duvarın arkasında kalsın. Şöyle özelliğimizi de kullanalım. Evet. Burada arkadaşlar bayağı bir silah var. Şöyle göstereyim. E şöyle hepsini alıyormuş gibi yapalım. Ama şu zipkanları almayacağım. Şunu da almayacağım. E, bunları ilk önce şöyle bir motorumuza koyalım. Motor bug'umuzu uygulayalım. E, bilmeyenler için de motor bug'unu göstereyim. E, şansımızda şurada da diken vardı. E, o dikeni kullanıp yapacağız. Eğer e, base'e ilk girdiğinizde herhangi bir şekilde dışarı çıkmazsanız bu motor bug'unu uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle e, silahları koyduk. Şimdi öleceğiz arkadaşlar burada. Şöyle ölelim. E, eğer base'de spike yoksa işte bu zombiler geliyor ya. Gelen zombilerin e, son bir tanesini bırakıp çok az bir canını bırakıp mesela zombinin sizi öldürmesini bekleyebilirsiniz. Daha sonra e, tekrar base'e girdiğinizde yumruklarınızı da birkaç vuruşta öldürürsünüz.
E, tabii full bir canlı bırakırsanız belki sizi tekrardan öldürebilir. Çünkü çıplak olacağınız için. Veya direkt hızlı bir şekilde loot'unuzu alıp e, silahınızı, zırhınızı giyip halledebilirsiniz belki. Şöyle hemen silahları alalım buradan. E, take all yok mu ya? Şu motora da aslında take all gibi bir şey ekleseler de güzel olur. Şu benzin de alalım da galiba içeride benzin de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şöyle içine koydum. Hemen hızlı bir şekilde base'imize gidelim. Bu arada bunu sadece bir kez yapabiliyorsunuz. Tekrardan tekrardan böyle sürekli yapamıyorsunuz. Onu da baştan belirteyim. E, ve base'e girdiğiniz zaman eğer base'den çıkarsanız tekrar girerseniz e, yine uygulamıyorsunuz bu e, bug'ı. Eğer ölürseniz bütün eşyalarınız gider, ben söyleyeyim. Yani base'den ilk seferde çıkmamanız lazım. Eğer çıkmazsanız öldüğünüz zaman herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi tekrardan e, raid mekanına girebileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi. Hızlı bir şekilde gidelim. Yani bu sayede motorumuzun kapasitesi kadar e, daha fazladan raid yapmış oluyoruz. Benimkinin hepsi bütün gözleri açık olduğu için e, sekiz tane ekstra eşya götürmüş oldum. E, şimdi bu sayede e, sekiz tane eşya fazladan raidlemiş olduk. Bakalım. Hızlı bir şekilde base'imize girelim. Ee, hemen. Bu arada şunun içinde bir şey var mı acaba? Ha, demir varmış. Yani demir olur. Şöyle zırhımızı da giyelim. Çok güzel. Şöyle bunu cebime koyayım. Şöyle miydi? Aynen. Şu motoru da alalım. Biraz yakınlaştıralım. Şimdi motorumuzu t- bagajına tekrardan eşya koyacağız. Çık geri yapması sıkıntı olmasın. Oh, nasıl yanladık öyle bir acayip yanladık. Şuraya koyalım motorumuzu. Öyle motorla bir bug falan yapmayacağım. Bu arada şuradaki arm, e, SWAT armor'u da alabiliriz. İki tane SWAT armor var. Hatta direkt alalım, e, çantamıza koyalım. E, askeri seti almayacağım ama SWAT armor'u alabilirim. E, Bunker Bravo da lazım olur. Şimdi e, şu sandık güzeldi galiba. Çok fazla incelemedim. Şu üstteki silah sandığını görünce dedim aha tamam yaşadık dedim.
Ee, zombiler geldi mi? Sanırsam geldiler mi? Yok. Bakalım. Yok, gelen giden yok. Çoktan gelirlerdi. Burada ne varmış? Ee, burada A T V tekerleği varmış bayağı bir. Bizim A T V tekerleğine ihtiyacımız yok. Şurada iki tane daha tabancamız var. Burada bir SWAT armor daha var. Ee, hatta şöyle bir SWAT armor daha var. <laughs> İki tane. Ee, başka hangi sandığı kıralım? Şunu kıralım. Hatta kırabiliyorsak bütün sandıkları kırmaya çalışalım. Tekrardan şu duvarı kullanacağım. Evet, bütün zombilerden kurtulduk. Bu arada raid'de öyle e, susturucu silah kullanmanıza da gerek yok. Böyle maçete gibi e, hızlı bir silah kullanabilirsiniz. Burada ne varmış? yirmi tane demir ile yirmi tane etimiz olmuş oldu. Şuradan biraz da yemek yiyelim. E, bu arada çok fazla şey getirmişim ben üzerime. Ve burada alacağımız bir şey var mı? Yok. Buradan şu belki şu pantolonu alabiliriz belki. Şöyle koyabiliriz. Bakalım şu sandıkları kıralım. Belki bunların içinden silah çıkar. Dediğim gibi o kadar aşırı bir şekilde incelemedim. Buradan biraz demir çıktı. beş tane alüminyum çıktı. E, yirmi tane kırmızı boya. Hmm, aslında olabilir. E, tamam. Şu sandığa bakalım. Oo, buradan da demir çıktı ve e, evet benzin çıktı. Benzin olduğunu söylemiştim. Benzini dilerseniz direkt e, motorun arka cebine koyalım. E, şöyle. Aslında şu e, bunu kullanabiliriz gerçi, daha canı bitmemiş. E, başka hangi sandığı kıralım? Hmm, şunu kırabiliriz. Yani neden olmasın. E, buradan bir maçete geldi. Çok güzel. Şunu kıralım. Evet, son dalgayı da çağıralım. Yine aynı ufak e, buk mu denir artık? Buk denmez de. Taktiğimizi uygulayalım.
Evet, bütün zombileri öldürdük. Üzerimdeki zırh kırıldı. E, bu zırhı zaten giymeyecektim. Bunu şöyle koyalım, şuraya atalım. dört tane daha yerimiz açılmış olsun. En son bunu mu kırdık? Aynen. Ee, burada yirmi tane kupon varmış. Güzel. Ee, yirmi tane de rubber parts işimize yarar. Ondan sonra şu sandığı kıralım. Evet. Buradan pek iç açıcı bir şey çıkmadı. Şurada e, benim şeylerim olacak. İki tane daha şundan alalım. Burada alacağımız bir şey var mı? Şu yirmilik taşı alabiliriz. Onun dışında şu demirleri fullleyelim. Tamam. Aslında şu on yedilik e, boltu da alabiliriz. Şu sandığı açalım. Sanırsam e, bir sandık daha açabiliyoruz. Buradan hiçbir şey çıkmadı. yirmi tane D kartı artık. Ne yapacaksak o kadar D kartını. Seni kırsak Big One gelir mi acaba? E, belki gelebilir. Şöyle e, yapalım. E, tamam. Herhalde. Şurada bir yerde yemek vardı sanki. Yemek yiyelim. Burada mıydı? Aynen. Aa, burada da bolt varmış. Şöyle boltumuzu fulllemiş olduk. Aa, yirmilikte tahta varmış. Güzel. Seni de şöyle kıralım. Oo, Big One gelmedi. Çok güzel. Ee, oo, buradan da demir çıktı. Hmm. Şu benzini dökelim. Evet. Benzin ne kadar alacağım? Aldık. Buradan başka ne alabiliriz? Şu demiri alabiliriz aslında. Evde taş var, odun da var. Bunları almaya gerek yok. Ee, başka demir vardı sanki biraz daha. O demirleri alalım. Nereye koydum ben o demirleri? Şu yemekleri yiyelim. Evet, biraz aç gözlüyüm. <laughs> Şuraya koymuşum. İki tane burada var. Başka var mı? Ee, buralarda başka aslında. Aa, elektronik circuit var. Onu alabiliriz. Ee, belki yorumlara <laughs> yazmışsınız. Lan elektronik circuit'ını almadım falan. Ama almaya da biliriz. Bilmiyorum. Niye bırakabilirim onun yerine? Çok da bir şey bırakamam aslında. Air filtresi var. Hava filtresi. Bu da lazım oluyor. E, hadi on iki tane demir yerine alalım circuit'ı. Ee, şu son kutuyu açalım mı sizce derken... Aa, üzerimde balta varmış benim. Baltayı bırak ya. Şöyle son bir vuruş daha yapalım. Ee, kıralım mı sandığı? Hadi kıralım.
Bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı. Şuradan hemen e, hava filtresini aldım. Hayır hayır, oyundan çıkma. Şöyle hızlı bir şekilde kaçalım. Evet, raidimiz bu şekildeydi. E, son kutuyu kırmasaydık da olurmuş ama kırdık artık. Evet, raid'e puanım yüksek açıkçası. Bir yedi puan yakışır bu base'e. Ee, sizin puanınız kaç? Yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.